Evet arkadaşlar, sizi nereye getirdim? Bakın bakalım tabelamızda ne yazıyor? Evet, yol bitti komutanım. Evet, burası arkadaşlar, şöyle göstereyim size, bakın. Ağaçlardan bu kısma böyle geliyorsunuz. Burada yol bitmiş. Buradan sonra tekrar devamını sağlamışlar. Şimdi benim arkadaşım İğneadalı rehberim var yanımda. Ben ona soracağım, size bu hikayeyi anlatmasını sağlayacağım. Neden yol bitti komutanım? Evet Selma Hanım, sizden alalım. Bu arada da manzarayı gösterelim arkadaşlarımıza.
Tabii.
Gel bakalım.
Şimdi şöyle bir şey, eee, bir, eee, tabur asker, eee, Demirköy'e tayin ediliyor. Demirköy'e gelmeleri gerekiyor askeri araçla. Sonra biniyorlar neyse araca. Eee, araca bindikten sonra, eee, geliyorlar işte Demirköy'ün bu girişine kadar. Eee, fakat asker bir de kışmış arkadaşlar. Imm, çok güneş var.
Evet.
Ondan sonracığıma, eee, geliyorlar Demirköy'ün girişine. Bu burası tabii böyle açıklık değildi, ormandı. Üçgen, bildiğiniz bir üçgen köşe düşünün, o şekildeydi.
Şu yol değil mi? Şöyle gösterelim. Bu.
Şurası, şu bölge.
Evet. Şurası.
Aynen. Üçgendi böyle bildiğiniz ve her yer ağaçtı. Ağaç gölgeler içindeydi. Bu yukarısı gibi düşünün. Kapalıydı.
Hmm.
Kıştı tabii, kar da vardı tipi de. Gelmiş gelmiş ve o üçgen yere gelince durmuş. Komutanım demiş, burada yol yok, biz burada kaldık. Yol bitti komutanım, buradan öte gidemiyorum. Komutan demiş ki böyle bir şey olamaz demiş, bizim buraya gitmemiz gerekiyor demiş. İnip bakıyorlar, daha sonra çok keskin bir viraj olduğunu ve o karı küreyerek o üçgenden Demirköy'e iniyorlar tabur olarak. Ve burası o zamandan bu zamana yol bitti komutanım olarak kalıyor.
Evet arkadaşlar, buranın hikayesi böyle. Bunu da dinlemiş bit oldunuz. İğneada'nın yol bitti komutanım dendiği zaman ki o karşısı köy Demirköy.
Karşısı Demirköy.
Evet.
Çok güzel bakın, manzara harika.
Evet ya.
Şöyle dağlar, şeyler, her yer.
Şu anda sabah dokuz arkadaşlar, biz erkenden yola çıktık ve e, diye yola çıktık. Çok güzel dura dura gidiyoruz. Geze geze gidiyoruz. Öyle söyleyeyim size yani. Manzaraları incele incele. Buraya da önceden burası yoktu. Yıllar öncesinde yapmışlar. Güzel bir yer olmuş. Yazın büyük bir ihtimalle çay içmek için falan. Bakın masalar falan konmuşlar. Of. Burası uçurum.
Dolgu burası, evet aynen.
Gördüğünüz gibi. Muhteşem. Ya şu fotoğraf harika şurası ya. Şuraya bak, manzaraya bak. Gerçekten Türkiye'miz çok güzel arkadaşlar. Önce Türkiye'mizi gezmeliyiz. Türkiye'miz, Türkiye'miz çok harika. Dört mevsimi yaşayan bir ülkeye sahibiz. Evet, muhteşem bir ülkemiz var. Öncelikle Türkiye'mizi öğrenip, gezip, dolaşıp her yeri bilmemiz gerekiyor. Evet, bakalım. Şu anda burası kapalı, kimse yok. Çalışmıyor. Burada ne var bakalım arkadaşlar.
Dere geçiyor galiba Selma buradan.
Galiba var, bilmiyorum tam olarak.
Dere kokusu sanki su kokusu geliyor.
Olabilir, aşağıda ormanı besleyen bir şey olabilir.
Evet.
Ormanın içinde öyle ağaçlar var ki yüksekliği elli metre, altmış metre. Bak bu görünen ağaçlar şu anda bir o kadarı da ormanın derinliğinde var. elli altmış metre ve bir kişi böyle kucağına kucaklayamayacak kalınlıkta ağaçlar. O kadar yüksek yani.
Hmm.
Bunlar genelde kayın ve gürgenler. Meşe yok burada. Meşeler daha kısa oluyor. Bak, kayın ve gürgen, bak karşıdakiler mesela kuraklıktan veya fazla sudan kurumuşlar hep.
Hmm. Evet.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, size çekiyoruz, gördüğünüz gibi çektik. Artık daha neler çekeriz bilemiyorum. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın. Kendinize bakın.
Resim çekelim.